Piri Reis Üniversitesi Rektörü, ekonomist değerli hocamız Prof.Dr Oral Erdoğan bizimle birlikte. Sayın Erdoğan, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. Sayın hocam, şimdi tabii geçtiğimiz hafta bir ABD Merkez Bankası Fed'in bir açıklaması vardı. Yani enflasyon öngörüsünü açıkladı. Buna bakarak işte önümüzdeki dönemde faiz artışlarının sinyalini verdi. Hani mutlaka bizim gibi ülkeler, gelişmekte olan ülkeler menfi etkilenecek demiştik. Bu arada rakamları da bir ekranlara taşıyalım. Şimdi baktığımızda genel bir dengelenme söz konusu Sayın Hocam. Bir ara 13.60'ı gördü dolar ama yani o çok büyük dalgalanma yok. An itibariyle 13 lira 43 kuruşta. Şimdi böyle baktığımız zaman enflasyon anketini de ekranlara taşıdık. Açlık yoksulluk sınırı mevzusunu da ekranlara taşıdık. Perşembe gününe dönük beklentiniz nedir? ABD Merkez Bankası Fed'in açıklaması sonrasında Türkiye ve tabii ki başta Türkiye, bizi ilgilendiren Türkiye, nasıl şekilleniyor dünya?
Çok hızlı şekilleniyor. Kurumlar kararlarını alırken hatta bir referans olarak konjonktürü sabit göremiyor. Yani konjonktür hızla değişiyor.
Evet.
Yani siz dış faktörlere göre bir karar manzumesi oluşturuyorsunuz. Fakat bir ay sonra, 2 ay sonra siz o bürokratik ve siyasi atmosferde kararları oturtasıya konjonktür de değişebiliyor. Böylece kendi içerisinde hem dış atmosferdeki dinamik ortam gerçekten bence zor bir dönem gösteriyor. Herkesin işi gerçekten kolay olmuyor.
Değerli hocam, içerideki faktörlere geçmeden Ukrayna krizinin etkisi olacak mı?
Evet.
Yani şu ana kadar çok sınırlı kaldı gibi ama.
Haklısınız. Öncelikle tabii dış konjonktürdeki söylerken değişikliklerden belki de başlıcası o.
Evet.
Yani bir süredir hep zaten klasik orada Rusya-Ukrayna arasında bir gerilim var gibi izleniyordu. Zaten vardı.
Evet.
Fakat bir anda işte Biden'ın açıklamaları, Putin'in açıklamaları, başka ülkelerin devreye girişi, Almanya'nın açıklamaları derken neredeyse sıcak savaş atmosferi bugün için konuşuluyordu.
Başladı gibi. Evet. Evet.
Aynı anda da nerede etki görüyorsunuz? Birisi işte düşemeyen, hatta yükselebilirim sinyali veren bir altın fiyatları görüyorsunuz. Diğer tarafta petrolde Brent'te 92 doları görüyorsunuz. Tam enflasyonu dünyada FED'de dahil, diğer ülkelerde bizde dahil düşsün, beli kırılacak diye düşünürken şimdi petrolün düşemediği, döviz anlamında konuşuyorum bu durumu. Düşemediği bir konjonktürde iç piyasalarda, yerel piyasalardaki ülkeler ne yapacak?
Böyle bir durumda kim mutlu gibi oluyor? Petrol satan ülkeler daha mutlu gibi oluyor.
Mutlu.
Fakat hiç mutlu olmasınlar, savaş kimseye mutluluk getirmez dememiz gerekiyor.
Evet.
O yüzden Ukrayna-Rusya gerilimi ben yani büyük olasılıkla temennim yumuşaması yönünde.
Evet.
Bunda arabulucusu her zaman güçlü bir Türkiye'dir diye düşünüyorum.
Evet.
Avrupa Birliği,
Son derece önemli. 3 Şubat'ta Sayın Cumhurbaşkanı'nın Ukrayna ziyareti var.
evet.
Tabii gözler kulaklar orada.
Ben pozitif etkimiz olacağı kanaatindeyim bu konuda.
Evet. Sayın Hocam, Brent petrolün fiyatı artıyor. Tabii ki bu savaşın etkisiyle dediniz. Şimdi biz baktığımız zaman akaryakıt fiyatları, TESK'ten gelen çağrılar vardı. Bugün de KDV sadeleştirmesini tabii ki kabine ele alıyor. Onlar da son derece önemli. Enflasyonla mücadele içinde çünkü esnaf şunu söylüyordu. Evet tamam, kurdaki dalgalanma durdu. Gayet isabetli.
Evet.
Ama bundan sonra enflasyonun durabilmesi için, yani kurla beraber fırladı. Hadi kur indi niye inmiyor dediğimiz zaman doğalgaz, elektrik ve akaryakıttaki zamlar dedi. İşte bir bu elektrikteki kademeli tarife bu esnaf açısından çok sıkıntılı oluyor dedi. Akaryakıtta ÖTV kaldırılsın çağrısı var.
Doğru.
Şimdi böyle baktığımızda şimdi Brent petrolün fiyatı artarken bunlar nasıl yansıyacak?
Evet, evet.
Hani Ocak ayı enflasyonu diyeceğim ama genel anlamda Türkiye'nin enflasyonla mücadelesine nasıl yansıyacak? Hani yani Brent petrolün fiyatına Türkiye'nin yapacağı bir şey yok. Bu arada ÖTV de varsa eğer ne olur, nasıl yansır?
Tabii işte, faktörler çok farklı ve çok farklı davranış biçimlerine sahip ilerliyor. Yatırımcıların da ya da tasarruf sahiplerinin ya da tüketim tarafındakilerin de işi zorlaşıyor karar verme noktalarında. Şu anda bir kere enflasyonda sert, hızlı, kısa süreli bir yumuşama ihtimali zayıf görünüyor.
Evet.
Siz de ekrana da getiriyorsunuz tahminleri, beklentileri Anadolu Ajansı'nın Ocak ayı sonu itibariyle beklentiler dahilinde yıllık %50'ye yakın bir enflasyon oluşması öngörüsü var.
Evet. Evet. Sevgili arkadaşlarım, o anketi lütfen, piyasa anketini Anadolu Ajansı'nın getirebilirsek değerli hocamız, çünkü onu yorumluyor.
Evet.
Evet, buyurunuz hocam.
Bir tarafta Türkiye'nin gerçekten her şeye rağmen, birçok zorluklara rağmen güçlü seyreden dış ticaret konusu var. İhracatta önemli bir atmosfer yakaladık. Hem dış konjonktörün katkısı hem iç piyasadaki en azından yeteneklerimiz itibariyle. Bir de buna şu andaki görüyorsunuz, siz de biraz önce söylediniz sanırım, Merkez Bankası'nın daha net devreye girmesi durumu görünüyor ki ben bunu sizin yayınlarda da Aralık ortasında sonlarına doğru çok net ifade ediyordum.
Söylemiştiniz.
Merkez Bankası Özellikle politika faizi anlamında ana amacımız bizim ihracata yönelik, üreticiye yönelik düşük fonlamayı sağlamaktır. Bu yönde de sanırım şu anda güçlü adımlar gelebilir. Benzer adımlar biraz önce yine ifade ettiğiniz gibi sanki Maliye Bakanlığı tarafından KDV düzenlemeleriyle gelebilir. Yani yakaladığımız bu konjonktürel durumu daha güçlü artıya döndürmek açısından hem Merkez Bankası tarafında hem Maliye Bakanlığı tarafında önemli adımlar atılması gerekiyor ki öyle görünüyor şu anda. Ayrıca Merkez Bankası yine çok vurguladığım bir konuya atıfta bulundu bugün. Beni de memnun ediyor. Yani bizim söylediğimizi niye yapmıyor gibi düşünmeme gerek yok.
Evet.
Merkez Bankası yapıyor diye görmekten biraz mutlu oldum. O da swap işlemlerinin özellikle TL'ye bağımlı işlem yaratan bu swap'a bağımlılığın düşürülmesi gerekliliği konusunda ve TL'leştirme konusunda buna atıfta bulunmasını çok değerli buluyorum.
Evet. Evet.
Bu anlamda ben Türkiye...
Sayın Hocam, Sayın Hocam son yorumunuzu alalım.
Bu,
Çok kısa bir ara vermemiz gerekiyor. Hem bu vergi değerlendirmeleri ve hem de az önce işaret ettiğiniz son derece önemli bir husus ama önce çok kısa bir ara müsaadenizle.
evet. Evet. Bu